Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza iki yıllık sözleşme ve her sezon için üç milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi. Sezon sonunda otuz altı yaşında olacak olan Dries Mertens için Sarı Kırmızılı yönetimin opsiyon hakkını kullanıp oyuncusunun transferine beş milyon euro karşılığında izin vereceği ifade ediliyor. Vissel Kobe de Galatasaray için hiç yabancı bir kulüp değil. Zira Japon kulübü iki bin on yedide Lukas Podolski'yi Galatasaray'dan transfer etmiş ve bu transfer karşılığında Sarı Kırmızılılara iki nokta altı milyon euro ödemişti. Galatasaray'dan Halil Akbunar hamlesi. Galatasaray iç ve dış transfer çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle yerli rotasyonu konusunda ciddi sıkıntılar yaşayan ve mutlaka birkaç takviye yapmaya karar veren Sarı Kırmızılılar rotayı Belçika'ya çevirdi. Sezon başında bir milyon euro bonservis bedeli karşılığında Göztepe'den Westerlo'ya transfer olan Halil Akbunar, Galatasaray'ın radarına giren son isim oldu. Teknik direktör Okan Buruk'un da talebi doğrultusunda bir yıllık mukavelesi bulunan yirmi sekiz yaşındaki kanat oyuncusunun bonservisiyle birlikte kadroya dahil edilmesi planlanıyor. Halil Akbunar dışında da hem yurt içi hem yurt dışından birçok yerli oyuncunun transfer listesinde yer aldığı belirtiliyor. Özellikle beklere ve santrafor bölgesine mutlaka Türk oyuncu takviyesi yapılacağı öğrenildi. Galatasaray Halil Akbunar'ı da sol bek için transfer etmek istiyor. Milli Yıldız sağ ve sol kanatların yanı sıra merkez forvet bölgesini de yedekleyerek sarı kırmızılıların jokeri olabilir. Belçika'da bir spor kanalında Galatasaray'ın Halil'i çoktan ikna ettiği açıklandı. on iki Ocak'ta başlayıp sekiz Şubat'ta bitecek olan ara transfer dönemi için Sarı Kırmızılılar şimdiden operasyonun büyük bölümünü tamamlamayı hedefliyor. Galatasaray'dan Octavian Popescu hamlesi.
Galatasaraylı yetenek avcılarının F C S P'nin genç yıldızı Octavian Popescu'nun peşinde oldukları öğrenildi. Digisport, Rumen futbolunun geçmiş dönemdeki yıldızlarından Adrian Mutu'nun Octavian Popescu'ya ilişkin övgülerine yer verirken, Impact'te genç oyuncuyla Galatasaray, Sampdoria ve Torino'nun ilgilendiklerini belirtti. Rumen futbolunun yeni dönemdeki en önemli yıldız adaylarından biri olarak gösterilen Octavian Popescu, üstün top tekniğiyle Rumenlerin ünlü yıldızı Adrian Mutu'ya benzetiliyor. Öte yandan Digisport'ta Octavian Popescu hakkında konuşan Adrian Mutu da, "Octavian'da benden bir şeyler var, onu gerçekten beğeniyorum" ifadelerini kullandı. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan Popescu kariyerinde sahaya çıktığı seksen dokuz maçtaysa on dört gol ve on dört asiste imza attı. Galatasaray'dan Ramadan Sobhi hamlesi. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle sol kanat bölgesi için arayışlarına devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu'na gelen cazip transfer tekliflerinin yanı sıra topu ileride tutması gereken maçlar için de top tekniği üst düzeyde bir yıldızla anlaşmak isteyen Galatasaray, daha önce scout ekibi tarafından izlenen ve teknik direktör Okan Buruk'un da transfer için onay verdiği Ramadan Sobhi için yeniden harekete geçti. Kariyerini Mısır ekiplerinden Piramids'te sürdüren yirmi beş yaşındaki sol kanatla prensip anlaşmasına varan Galatasaray, Mısır ekibini de ikna etmesi halinde oyuncuyu kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan Ramadan Sobhi, sol kanat ve sağ kanat pozisyonlarında forma giyebiliyor. Öte yandan Mısır basını da şu anda Pyramids takımında forma giyen kanat oyuncusu Ramadan Sobhi'yi Galatasaray'a yazdı. Haberde Ramadan Sobhi Avrupa'dan dört kulübün ilgisinin bulunduğu kaydedilirken yıldız isme gelen teklifler ve diğer bilgilere de yer verildi. Galatasaray'ın Ramadan Sobhi'nin menajeri ve Pyramids yetkilileriyle görüşmek için özel bir toplantı talep edeceği ve oyuncunun transferi için ciddi olduğu öğrenildi. Ramadan Sobhi'nin sözleşmesi ise otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona eriyor. Geçen sezon sahaya çıktı otuz altı maçta on altı gole doğrudan etki eden Sobhi, kariyerinde ise toplam kırk yedi gol atıp otuz dört de asiste imza attı. İşte Galatasaray'ın yeni registası. Galatasaray bu sezon orta sahaya öyle büyük takviyeler yaptı ki ilk on bir kalitesi resmen arşa çıktı.
Lucas Torreira, Sergio Oliveira ve Dries Mertens transferleriyle büyük sükse yapan Galatasaray, üstelik bu oyuncuları da Yusuf Demir, Juan Mata ve Fredrik Midtsjø gibi yıldızlarla yedeklemişti. Ancak Norveçli Midtsjø'nün dışında sert ve altı numara oynayabilecek başka oyuncusu olmayan Aslan, kış transfer döneminde Süper Lig'in en iyi orta saha oyuncularından biri olan Amir Hacı Ahmetoviç'i renklerine katmaya karar verdi. Teknik direktör Okan Buruk'un takımında görmeyi çok istediği Bosnalı orta saha oyuncusu Konyaspor formasıyla gösterdiği başarılı performansın ardından birçok takımın radarına girmişti. Fenerbahçe'nin de kadrosunda görmek istediği yirmi beş yaşındaki yıldızı özellikle İtalya'dan Udinese ve Torino transfer etmek adına girişimlerde bulunmuştu. Galatasaray yönetimi Abdülkerim Bardakçı transferinde samimi bağlar kurduğu Konyaspor'un kapısını bu kez de Amir Hacı Ahmetoviç için çalacak. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye dev transfer çalımı. Ocak ayında hücum hattını güçlendirmek isteyen Galatasaray gündemine Bordeaux'da forma giyen Albert Eliş'i aldı. Honduras basınında yer alan habere göre Eliş, Fransa'da Lig ikiye düşen takımıyla yolları ayırmak istiyor. yirmi altı yaşındaki futbolcu menajerinden teklifleri değerlendirmesini istedi. Haberin detaylarına göre Eliş'le ilgilenen Sarı Kırmızılıların da oyuncu için yaptığı teklif belli oldu. Buna göre Cimbom Eliş'e yıllık dokuz yüz bin euroluk maaş önerisinde bulundu. Öte yandan Honduraslı hücumcuyla Fenerbahçe'de ilgileniyor. Ayrıca Leeds United, West Ham United ve Rayo Vallecano'da oyuncuya ilgi duyan takımlar arasında. Geçtiğimiz sezon Fransa Ligi'nde sahaya çıktığı yirmi maçta dokuz gol atıp bir de asist yapma başarısı gösteren Honduraslı futbolcu, Bordeaux'a altı milyon euroya transfer olmuştu. Eliş kariyeri boyunca sahaya çıktığı yüz altmış dokuz maçta ise elli beş gol atıp otuz beş de asiste imza attı.